Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün beş bin T L'lik bir kasayla her zamanki gibi en sevdiğimiz oyunda yine sizlerle birlikteyim canlar. üç bin iki yüzlük bir alımla başlayacağız. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalım spam altında. O yüzden lütfen videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız videoya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın efendim. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada bugün birazcık yorgunum arkadaşlar. Bayağıdır görüşemiyoruz. Biliyorsunuz ki bir taşınma teranesiyle birlikteydim ama artık Tom Gaz sizlerle beraberim. Yayınlarda en kısa zamanda yeniden sizlerle birlikte olacak, haberdar edeceğim. Yayınları da kaçırmak istemiyorsanız, ya Buğra kardeşim özleştik diyorsanız kanala abone olarak veyahut da efendim Discord ya da Telegram adreslerime katılarak onları da yorumlar kısmına sabitliyorum. Telegram ve Discord'dan da yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Haberiniz olsun canlarım ciğerlerim. Şimdiden tekrardan oyuna bir ince bir fokus olmam lazım canolar. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz, bugün neler göreceğiz. Bir görmemiz lazım. Nasılsınız, iyi misiniz bu arada? <laughs> Ben iyiyim. Oğlum böyle çok tuhaf hissediyorum lan. Bayağıdır yokum, bir garip oldum be. Neyse toparlayacağız abi. Muzları da verdim bana canım benim. Yeşilleri gönderirsen buraya var ya. Elmaları da. Tamam baba geliyor. Hadi güzel bir çarpan daha buraya oğlum. Lütfen oğlum. Harikasın babacığım. Taklanın güzelliğini kes. Çarpanın güzelliğini kes. Bak şimdi bir de vurgunun güzelliğini kes. <laughs> Güzel. üç iki yüz aga. üç iki yüz alalım. on bin iki yüz. Tertemiz. Cıncık gibi başladık kanka. Cıncık gibi başladık be. Aynısından bir tane daha. Hemen seri sipariş. Aynısından bir tane daha. Baboli. Çok seri. Çok seri. Bugün böyle harika bir şey vurmadan buradan çıkmam vardı, haberiniz olsun. Güzel bir böyle cincik bir vurgunu yapıp çıkacağız. Modum on numara. Modum yüksek. Bunu size de tavsiye ediyorum canlar. Çünkü ben şöyle bir kendimce teorim var. Bunu size de açıklayayım. Bence arkadaşlar, tamam şans tabii ki önemli. Şans faktörü ciddi bir faktör ama ben ne zamanki moralimi yüksek tutsam ciddi anlamda kazanıyorum. Ben bu işi morale de bağlıyorum. Şu bağlamda banlıyorum, bağlıyorum. E, moralimiz bozuk olduğunda canlar, oyunun üstüne çok fazla gidiyoruz. Bu da bize kayıp yaşatıyor. Hiç gerek yok. Olabildiğince sakin kalacağız. Sakinimizi korumak gerçekten önemli. Ben buna çok inanıyorum. Bu benim artık totemim. Sizin de denemenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. En azından bir kere ciddi anlamda umursamadan sakin kalarak bir kere deneyin. Farkını göreceksiniz. Bu kadar net söylüyorum size. Çünkü bu sizin durmanızı da sağlayacak. Mantıklı düşünmek bizim için her zaman avantaj. Aynısından devam ediyoruz bu arada.
Şimdi canolar. Kasamız güzel, fena değil. Ama başlangıcımıza göre çok bir yol kat edemedik. Çok bir uzaklaşamadık. Geçen el ufak bir çıtır zarar ettik ama toparlarız diye düşünüyorum. Şöyle güzelinden şöyle bir yirmi bin bandına falan çıksak ya da ne bileyim böyle bir otuz bin bandına falan inceden böyle büyütüp on bin liranın üzerine çıkmayacağım zaten. Kasamla orantılı gideceğim dediğim gibi mantıklı oynayacağım. Güzel vurmaya çalışacağım. on bin üzerine çıkarmayacağım. Bu bayağı bir zarar etti bu arada. Kanka üç bin iki yüze de iki yüz lira vermezsin be güzelim be. Devam. beş dört yüz en sevdiklerimden bir tanesi de bu. Ama üç iki yüze iki yüz ödemesi komik oldu ya baba. Vallahi. Saçmaydı yani. Ya. Oyna. Güzel. Yeşilleri de veriyorsun buraya. Ulan oğlum at sana şuraya iki tane be. At sana güzelim be. Bu arada buraya da zarar yazarsa sıkıntıdayız. İnanılmaz sıkıntıdayız hem de. İnanılmaz darlanacağız. Güzel. Erikleri veriyorsun. Harikasın. Mavi muz. Neyse güzel, fena değil. En azından money back olur. Ufak çıtır bir kar. Hatta ufak çıtır değilmiş lan. Bayağı bildiğin geçenin zararını çıkardık. Güzel. Olur abi. Olur abi. Hadi be oğlum. Ya, ya şu, şu hareketine gıcığım var ya şu oyunun. Şu şekeri atıp ekran kesmiyor mu kanka, kafayı yedi. <laughs> Sinirleniyorum. Harbi gıcık oluyorum. Ayar oluyorum sana bazen oyun gibi ya. Devam beş dört yüzde. Güzel, beş dört yüz fena yaramadı. Fena gitmedi. Güzel aktı. Aynısından bir tane daha. Hadi be. Şöyle bir fırlat kasam be baboli be. Bir uçuşa geçir beni bir ince be. Erik veriyorsun buraya bak. Muz, erik, karpuz, mavi. Ne versen çalışır buraya. Ne versen çalışır, bu kadar basit be oğlum be. İki tane daha mavi versene. <laughs> Harikasın. Muz şimdi. Onun arvadıymış. Çarpana bak. <laughs> Neredeyse yüz x. Neredeyse yüz x. Güzel. Güzel oğlum be. Parça parça matematik hesabı yaptırdı bize ama sonu güzel bitti. Sıkıntı yok. Böyle devam edeceksen ben bu matematiği her gün yaparım kanka. Hiç sıkıntı yok canım benim. Aferin sana. Şimdi hadi güzel bir beş spinimiz var be. Bir tane de yüz patlat şuraya. Bir tane de yüz patlat. Önümüze bakalım ha. Karpuz gelecek. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Kıl payı geçtik agam yüz x'e. Niye böyle oldu? Sebebi neydi ki? Nice oğlum, bu da güzel.
Bitti. Güzel. Kasa otuz beş. Kasa çiçek, mal çiçek, mal boncuk. beş dört yüzde aynen devam. Zaten tam küsuratımızda beş dört yüz. O yüzden sıkıntım da yok. Dediğim gibi beş dört yüze tam gaz devam abicim. Güzel oğlum. Vur hitleri, vur karpuzları, vur erikleri. Harikasın be. Karpuz şimdi. Ha, buradan sonra zor. Sıkıntı yok. Güzel. Güzel. Var daha spinimiz, her türlü oynarız agam. Hadi bakayım. Var spin, var spin. Rahatım, sıkıntım yok. Evet ama devamı. Devamı niye yok? Canım benim. Güzel. Hadi bir de üzüm çıkar sağdan soldan. Yani çıkarırsan şaşardım zaten. Çıkarırsan şaşaldım kardeşim. Aferin sana. Lan, lan oğlum lütfen bir jelibon artık be sonunda be. Çarp ama. Ya. Lan. Hay beş, üç şekerine de beş şekerine de beş yüz atmana da be oğlum be. Lan çarpsana mis gibi combo. Geri zekalı oyun be. Ananı avradını kalp lan iki tane. Aga oyun istiyor. Bak oyun istiyor, tamam mı? Oyun çağırıyor şu an. Diyor gel gel diyor ama kendi gelmiyor abi. Güzel bir parti daha jelibon alacağım. Buraya lütfen artık güzel bir çarpan. Mavi çarpan oğlum be. Çarp artık be güzelim. Ama olsun, sıkıntı yok. Fena değil. İstediğim gibi değil ama fena değil. Güzel. Burayı da karla kapattık. Oynar mısın bir parti daha? Hadi bir mavi muz herhangi bir şey. Yapma be oğlum. Yapma be Suat. Yapma be kızım be. Ne derdin var benimle? Ben sana ne yaptım be oğlum? Ya şu ekrana, tamam mı? Az önceki kombolara falan vursa kanka. Bak şu çarpan az önceki kombolara atsa. Uçuracağız var ya, uçuracağız yani. Diyeceğiz ki oyunu gırtlağına kadar açık yakaladık diyeceğiz ama yapıyor mu? Yapmıyor işte. Bu da beni ayar ediyor. Zorlayalım bakalım biraz daha ya. Biraz daha üstüne gidelim abi oyunun. Ya istiyor, verecek ama nerede verir işte orası birazcık muamma be cano. Orayı bir yakalasak, orayı bir denk getirsem hiçbir sıkıntım yok zaten de. İşte orayı denk getirmek mesele zaten. Hadi be oğlum. Güzel bir hit be. Güzel bir hit aldım çıktım be. Üzüm ver buraya, erik ver buraya. Harikasın. İstemiyorum uzatmanı. Çarpan lütfen. Canım çarpan. Alo canım çarpan. Takla gidiyor. Alo. İki çarpan. Hmm. Neyse siz anladınız. İç, iç çekmemden bence siz konuyu anladınız diye düşünüyorum canlar ya. Hı? Tıkandı oğlum, oyun gitmiyor ya. Tamam çok güzel dedin. Eyvallah baş tacı, çok teşekkür ediyorum. Ama tıkandın mı? Açılır mısın biraz? İki. İnanılmaz tıkandı oyun bu arada. İnanılmaz tıkandı oyun.
Geldik karar anına. Tamam mı devam mı? Bak bence, bence ne yapıyoruz biliyor musun Cano? Bir tane dokuz binlik alalım, tamam mı? Dümdüz böyle dokuz K'lık çiçek gibi bir tane alalım. Ben bu, bu şekilde düşünüyorum. Ama önce bir yedi alalım. Küsuratı düzleyelim. Ondan sonra bir tane dokuz alalım. Ödemediği takdirde bir tane on iki alalım. O da artık ödemezse bir tane on dört alalım. Artık ondan sonra da ödemiyorsa zaten <laughs> baba batar ve çıkar. Hiç yani yapacak bir şey yok o saatten sonra. Bak gene aynı şey, görüyor musun kanka? Komboya bak. O iki şeker, tamam mı? Ya çık artık hayatımdan be. Şafak Sezer'in bir tane repliği var diyor öyle kanka diyor ya. Bir süre görüşmeyelim be Tayfun. Git be birader. Vallahi git be birader ya. Agam be, saçmalıyor musun sanki bir tık? Güzel. Karpuz da ver şuraya bari. Money. Dur bakayım. Money back galiba atacağız. Aynen attık. Bir çıtır da bir kar. Peki bir şey diyeceğim. Bu bir işaret mi? Küsurat tam dokuz oldu. Bas. Bas. Bu da ödemezse on iki. Olmadı on iki alacağız. O da ödemezse on dört kanka. Üçünden biri patlayacak ya. Ya şöyle en azından bir elli bin bandına çıksak böyle elli altmış. Düşünmeden terk ederim burayı da işte. Çıkamıyoruz aga. Çıkamıyoruz. Tıkandık. Güzel muz ver buraya. Harikasın. Erik olur, yeşil olur. Bak üzüm olur. Buraya üzüm yeşil. Harikasın be. Üzüm de gel. Harikasın. İki mavi gel. İki mavi gel boşluğa oğlum. Ayrıl da gel. Erik de olurdu. Sıkıntı yok. Güzel abi. Çok güzel combo, çok güzel çarpan. Harikasın oğlum. Harikasın oğlum. on yedi yedi yüz seksen sekiz. Müthişsin. Nadide bir çiçeksin. Adam. Adam. Sen, sen var ya bir tanesin ya. Senin üstüne tanımam be oğlum. O zaman kaç ettik kasayı? on sekiz kırk yedi. Tamam. Kafi. Yeterli. elli bin bandına bayağı bir yaklaştık. Böyle de zaten herhalde çıktık. Çok ufu ucu ucuna. Sıkıntı yok. Burada bırakacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın canlar.